Oscar çöllerde.
Оазис Оскара.
Bilet Çılgınlığı.
Выигрышный билет.
Evet, Sineğim geliyor. Yakaladım seni. Ha, kızdan gitti.
Это Оскар.
Oscar. Ha, olamaz. Sineğim gidiyor. Hemen onu yakalamalıyım. Ah, çok sıcak. Şimdi harika bir mangal yapacağım arkadaşlarıma. Parti. Evet. Kendime bir tane sosis kebap. Ah, çok sıcak. Ha? Ha, ikramiye. Bak.
Бак
Ha! Ha, bu bir mercimeğe bak. Ne oldu?
и Поп.
Poppy. Bak ikramiye. Bak. Bu parayı kazanırsak. Bu parayı kazanırsak yeni satın alabiliriz. Ha? Ciddi misin? Gerçek bir evimiz olacak. Yaşasın. Oho. İşte meyve suyu yapın. Teşekkürler Archie. Teşekkürler Archie. Ha? Kağıt nerede? Ha? Ha, bakalım. Ha? Ha? Olamaz. Şimdi hadi niye olmuyor bu? Ha, yandı. Şimdi oh. Ah, hemen yakalamalıyız. Oh, oh, boğuldum. Ah, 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 oh. Oh. Ah, yakaladım. Ah, oh. Olamaz, bilet gidiyor. Yukarı çık. Hemen yakalamalıyız. Hadi. Hadi hadi hadi. Yukarıda yakalarım ben onu. Hadi. Oh. Ah, çok sıcak. Ah, ah, bir de burası çok sıcak. Ha, Oscar sen burada ne işin var? Hemen kaçayım buradan. Ah. Ah, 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 bittim. Nerede bilet? Bilet burada bir yerlerde olmalı. Bakayım. Ha, buldum. Ha, o ne? Bir şey gördüm. Bak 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 bak. Ha, olamaz. Tavuk bölgesiymiş burası. Ha? Ha, yine mi sen solucan? Git buradan. Orada gölgede kalacağım. Git al bakalım. Git. Eyvah. Ay ay ay. Kaç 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 kaç. Kim? Ha, burada da değil. Ha, bir de buraya bakayım. Ha? Kaç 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 kaç. Ha, Hamlet. Yaşasın, yakalayın. Hey, beni unuttunuz. Hadi. Beni bekleyin. Kaç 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 kaç. Olamaz bizimkiler. Ne oldu? Ay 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 ay. Oh.
<laughs> Olamaz. Biletimi. Olamaz. Kağıdı kapacaklar. Ah. Aha, yakaladım seni. Ha, bilet. Hey, önce ben. Hayır ben. Ha, ben. Ha, ben. Hayır. Yok. Ay, uçuyorum. <coughs> Ha, şundan ne yapsam? Aa, kova yaptım. Çok güzel oldu. Woohoo! Bir şey daha eksik gibi. Tam oldu. Eyvah. Ay, vermem. Ha, ha, git buradan Oscar. Ah. Evet işte o kadar. Hı. Şimdi gideyim. Ha, bileti bulduk. Yaşasın. Bu değil, bu değil, bu değil. Ha, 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 biletim geldi. Yaşasın. <laughs> Burada da değil. Ha? Ha. Arkadaşlar bilet orada. Hı? Eyvah, kaç. <laughs> Hı, yakalayın. <laughs> Koşun. Burada bir, ha gördüm. Bilet orada. Kaç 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 kaç. Daha çek. Tamam. <laughs> Olamaz, hala peşimdeler. Olamaz. <laughs> Ay saklan. Ha, olamaz. Ah, uçuyoruz. Yakalayın. Ah. Vay vay. Oh. Uçuyorum. Vay. Ha, o doğru bir yere indiğini sevindim. Ha? Niye böyle? Ha? Olamaz. Timsah. Hadi. Ne olacağım? Evet. Hadi birazcık sağa doğru. Ah. Şimdi yakalayacağım seni. Yakalayamaz ki. Ha, gel buraya. Aha, şimdi yakalarım seni. Demek beni rahatsız edersin ha? Olamaz, olamaz. Ah, vay. Hı? Eyvah. Vay. Ah. Ah. Ay. Vay, uçuyorum. Koşun. Nazlı, siz bir yerde alın. Ben de şuraya gideyim. Tamam. Mızrak gücü. Şimdi yakaladım seni. Aha. Akrobatçı. Nazlı. Geliyor. Yakala, gel buraya. Yakalayacağım seni. <laughs> Şimdi yakaladım seni. Gel. Gel buraya. Gel buraya Oscar. Ay. Yakaladım. İyi oldu, iyi oldu Oscar. Asla. Ah, ay, hop. Ah. Yakaladım. Nasılsın? Hayır benim. Ay benim. Ne yaptım? Hı?
Oh, bilet yaşasın. Ha, bütün bilet parça parça oldu. Ha, yaşasın. Ha. Bütün parçayı koptum. Ha, hemen olmalıyım. Ha? Ha, çok sıcak. Ha, parçalar. Vay, bu bana güzel bir oldu. <laughs> Çok rahat. Güle güle. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Oscar Çöllerde Kingston yapılmıştır.